İhlas Suresini okuyor.
İhlas Suresini okuyorsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Her grup kendi zarfını seçti ve misafir Güneykaya köyümüzden başlamak üzere Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Soruyu zarfın içinden çekecek ve soracağız. Onar soru olmak üzere saniyeniz 30 saniye, aşağı olabilir, yukarı olmak şartıyla başlıyoruz. Silahdan çek bir tanesi, evet. Bana vereceksin. Evet, Güneykaya köyünün sorusunu okuyorum. Hocam, hazır mısınız? Soru 1. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılmazsınız hadis-i şerifiyle ifade edilmek istenen nedir? Gerçekten çok güzel ve anlamlı bir soru. Şıkları soruyorum. A. İnsan sevgisinin önemine. B. Cennete girmenin önemine. C. Cehennemden uzak durmanın önemine. D. Allah'a kulluk etmenin önemine. Şıklardan hangisi ifade ediliyor?
A. İnsan sevgisinin önemine.
Teşekkür ederim. Şimdi Sinanhoca köyümüzün sorusunu çek bakalım. Bir tane. Öyle bir soru geldi. Yine günümüzün şu mevsimler dediğimiz, kandiller geçidi dediğimiz bir mevsimin sorusuna denk geldi. Sorumuz şöyle. Mevlüt kandili ne demektir? A. İsra ve Miraç olayı. B. Beraat gecesi. C. Peygamberimizin doğumu. D. İnsanların bağışlanması.
C. Peygamberimizin doğumu.
Teşekkür ediyorum. Hocam. Diğer soru tam doğru.
Cevaplar doğru diye söylüyoruz, değil mi?
Her iki yarışmacının da soruların cevapları doğru mu ve yanlış olmak üzere Müslü Bey'e soruyoruz hocam.
Cevaplar doğru.
İkinci soruya geçiyoruz. Güney köyümüzün ikinci sorusu. Kur'an-ı Kerim'de 1000 aydan daha hayırlı olduğu haber verilen gece aşağıdaki şıklardan hangisidir? A. Mevlid Kandili, B. Kadir Gecesi, C. Miraç Gecesi, D. Regaib Gecesi.
B. Kadir Gecesi.
Teşekkür ediyorum. Doğru. Sinanhoca köyümüzün sorusunu çekmek üzere. Evet, ikinci sorumuz Sinanhoca köyümüzün. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarından değildir? A. Elleri dirseklerle beraber yıkamak. B. Ağızdan su vermek. C. Yüzü yıkamak. D. Hepsi doğru.
B. Ağza su vermek.
Hocam, abdest farzlarından değildir. Yanlış. Güney köyümüzün üçüncü sorusunu çekmek üzere. Sorumuz şu şekilde. Miraç gecesi ne demektir? A. Peygamberimizin doğumu. B. Peygamberimizin sonsuzluk alemine yolculuğa çıkarılması. C. İnsanların bağışlandığı. D. Kur'an-ı Kerim'in indiği gecedir.
B. Peygamber Efendimizin sonsuz alemin açılması.
Hocam, çocuklar farzlarından değildir diyor. Bazı sorularına doğru yani.
Abdesti farz değil, ağzı su vermek abdesti farz değil ki.
Evet. Yabancı farzdan değildir diyor hocam.
Tamam, cevap doğru ya.
Değil de
Yok, cevap doğru.
Sorumuz Miraç gecesi ne demek diye üçüncü sorumuz. Ve sorunun cevabını B. Peygamberimizin sonsuzluk alemine yolculuğa çıkarılması olarak söylemişti. Sinan Ülkemizin ikinci sorusu da doğru ve şu anda üçüncü sorusunu soruyoruz.
Üçüncü soru şöyle. Kabe'nin etrafını usulüne göre 7 defa dolaşmaya ne denir? A. Şavt, B. Say, C. Helvele, D. Tavaf.
D. Tavaf.
Doğru. Dördüncü sorusunu çekelim değer. Güney Kaya. Tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'de kaç surede vardır? A. 14, B. 13, C. 12, D. 16.
A. 14.
A. 14.
Cevap doğru.
Teşekkür ediyorum. Sinanhoca köyümüzün sorusu. Dikkat edelim. Doldurmak üzere. Sinanhoca köyümüzün sorusu şu şekilde. Namazın zamanında kılınmasına nokta nokta ve sonradan kılınmasına nokta nokta denir. Bu noktalı yerlere acaba aşağıdaki şıklardan hangisi gelecek? A. Kaza ve eda. B. Eda ve kefaret. C. Eda ve kaza. D. Kefaret ve ceza.
C. Eda ve kaza.
Doğru. Güney köyümüzün sorusu. Yine birlik beraberliği, insan haklarını en güzel şekilde anlatan bir soru. Diyor ki, Hicretin 10. yılında Peygamber Efendimizin Arafat'ta vasiyet niteliği taşıyan 100 binden fazla insana vasiyet ettiği konuşmanın İslam tarihindeki adı nedir? A. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. B. Ayrılık Konuşması. C. Veda Hutbesi. D. Son Vasiyet.
C. Veda hutbesi.
Evet, doğru. Evet, Sinanhoca köyümüzün sorusu. Diyor ki sorumuza, aşağıdakinden hangisi orucu bozmaz? A. Göze ilaç damlatmak. B. Yıkanmak. C. Kan vermek. D. Hepsi doğru.
D. Hepsi doğru.
Doğru. Cevap.
Doğru. Teşekkürler. Evet, Güneykaya köyümüzün sorusu.
Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerinden hangisi İslam'ın şartlarından değildir? A. Hacca gitmek. B. Oruç tutmak. C. Namaz kılmak. D. Allah'a inanmak.
D. Allah'a inanmak.
D. Allah'a inanmak. Sinanhoca köyümüzün sorusu. Evet, Sinanhoca köyümüzün sorusu. Hepimizin bilip de bazen unuttuğumuz, bazen aklımıza getirmediğimiz fakat her an dilimizde olması gereken bir soru bu. Diyor ki soru, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? A. Kelime-i tevhid. B. Kelime-i şehadet. C. Eûzü besmele. D. Selatu selam.
A. Kelime-i tevhid.
A. Kelime-i tevhid. Teşekkür ediyorum. Güneykaya köyümüzün sorusu. Sorumuz, kurbanlık hayvanlardan koyun ve keçi hangi durumda kurban olur? A. Bir yaşını doldurmalıdır. B. Bakımlı iseler 6 ayı doldurmaları yeterlidir. C. Bakımlı ise koyun 6 ayını, keçi yine de bir yaşını doldurmalıdır. D. Hepsi doğrudur.
C şıkkı.
Evet, C şıkkı doğru cevap. Güney köyümüzün sorusu. Sorumuz yerlilik ve beraberliği temsilen çok güzel gelmiş bir soru. Diyor ki, bir Müslümanın diğer din kardeşiyle nokta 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 fazla dargın durması helal olmaz boşluğu tamamlayınız aşağıdaki şıklardan. A. Tuğmet kurmasından. B. 15 günden fazla. C. 3 günden fazla. D. 1 günden fazla.
C. 3 günden fazla.
Evet, C. 3 günden fazla.
7 soru sordu. Hepsi doğru cevap verdi.
7 soru sonunda değerli misafirler, Güneykaya Köyü ve Sinanhoca Köyü'nün öğrencileri fevkalade başarılı ve başa baş gidiyorlar. Doğru cevap hepsi. Tekrar alkışlayalım. Neler alkış olsun. Evet, Güneykaya Köyümüzün sorusu.
Diyor ki hepiniz birden Allah'ın ipine sarılın. Sakın ayrılıp bölünmeyin ayetiyle ifade edilmek istenen nedir? A. Allah'ı inkar etmenin zararlarına. B. Peygambere inanmamanın fenalığına. C. Hayır yapmanın önemine. D. Birlik ve beraberliğin önemine.
D. Birlik ve beraberliğin önemine.
Birlik ve beraberliğin önemini işaret ediyor. Doğru. Sinanhoca Köyümüzün sorusu. Sorumuz şu şekilde. Kıyamet gününde insanlar dört şeyden sorguya çekilmedikçe Allah'ın huzurundan ayrılmaz sözü aşağıdakilerden hangisiyle doğrudur? A. Ömrünü nerede tükettiğinden. B. Vücudunu nerede yıprattığından. C. Malını nerede harcadığından. D. Hepsi doğru.
D. Hepsi doğru.
Evet, bütün bunlardan sorguya çekilecek. Güney Kaya köyünün sorusu. Eşitlik çıkarsa yedek sorular var. O yedek sorulardan soracak. Sorumuz şu şekilde. Bilerek yalan yere yemin etmeye ne denir? A. Yemin-i münakire. B. Yemin-i kamus. C. Yemin-i lav. D. Yemin-i kefaret.
B. Yemini kamus.
Doğru. Evet, Sinanhoca Köyü'nün sorusu. Evet. Sorumuz şu şekilde. Elbette ki dinimiz temizliğe çok çok önem verir.